Selamun aleyküm. Bugün öyle pazara özel önceden hazırlıklarımız vardı. Böyle maşallah Araplarımız var. Her sene İngiltere'de kupa almış kuşlardır. Çok efsane, çok güzel kuşlarımız vardı. Yine öyle bizim beyazlarımız var. Şimdi Zeki Neyiş'in sayfasında aynı kuşlar, aynı kardeşleri bu sene Allah izin verse bu sene de bunlardan kupa uçacaklar. Bunlar da daha önce Zeki Neyiş'e göndermiş olduğumuz kuşlardandır. Şimdi bunlar hem Ağrı'da kümesi var hem de İngiltere'de bunlar ile çoğalmış. Bülent abi de kuşlara bakan bir taşlamacı Bülent abi var. Bizim Ağrı'da her sene o da kupa avcısıdır. Çok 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 değerli de bir abimizdir, dostumuzdur. Kuşların çoğu yarım kalmış efsane kuşlardır. Şimdi böyle kuşları takım takım öncelikle bir tanıtalım. Bu beyazımız onlarla alakalı değil. Yakalayan yine hazır bir dişi beyazımız vardır. Çok beynelmineldir. Son birdedir. Yakalayan abi kardeşlerim muhakkak uçursunlar. Muhakkak uçursunlar.
Hazır.
Uçurmayanlar almasın abi. Yakalayanlar uçursunlar. Öyle efsane kuşlar vardır. Şimdi hep makaslı makaslı olsun demedi. Biraz da öyle hazır kuşlarımız olsun. Böyle çok güzel bir takım burada bizim dostumuzun kendi beslediği kuşlardır. Dişi beynelminel hazırdır. Erkekimiz uçmamış. Böyle bu takım Arabımızla mezatımıza devam edelim. Şimdi bu Araplarımız videoları mevcuttur. Ben Facebook'tan açayım şimdi videolarını göstereyim.
Akşam yayında göster.
Akşam yayında videolarını da öyle göstereyim. Bunlar her sene, her sene birincilik, ikincilik yakalayan meşhur İngiltere Kupa avcısı Zeki Neyiş abime ait kuşlar ve tabi bizim bu kuşlarımız Mardin'in çok eski kuşlarıdır. Ben Mardin'deki abilerimin ismini vermek istemiyorum. Çünkü onlardan almamışız. Biz elə bunları akşam mezata çıkaracağız. Zaten kupa avcılarıdır. Akşam videolarını da izleteceğiz.
Kuşların tek başına kuşların kendi isimleri var yani, gerek yok yani.
Ha, kendi isimleri var. Bir de öyle mesela bunlar hatır gönülle sağ olsun Zeki Neyiş araya girmiş. Bülent abi öyle o şekilde mesela bize göndermiş. Bülent abi de taşlamacı Bülent'tir. Zaten lakabı üstünde taşlamacıdır. Adam sanayide çalışan taşlama ustasıdır. Fırsat bulamıyor diye hangi birini hazırlayayım, hangi birini hazırlamayayım. Yine beyazlarımız kendi bizim beslemiş olduğumuz beyazlardandır. Yine Zeki Neyiş'in Facebook'una bakıp oradan görebilirsiniz. Bizi de etiketlemiş. Beyazlar İngiltere'de hali hazırda uçar oynar elə metrajlı kuşlardır. Yine bizim beyazlardan olan beyazlardır. Bunlar da bugün buradadır. Yakalayan abi kardeşlerim kuşlarımızın çoğu hemen hemen çoğusu Yarıdadır. Aralarında hazır olanlar da vardır. Mesela böyle bu efsane takım gök. Bak abi. Bülent abi sağ olsun. Mesela boya vurmuş. Kim kendine yakalarsa böyle efsane, efsane, efsane kuşlar yakalayacak. Bak bunların büyükleri erkek boynu dönüktür. Ben o kuşu mezata çıkartmayacağım. Ona biz kendimiz bakacağız. Ona bu sabuni dişiye biz kendimiz bakacağız. Arap da yine bu meşhur Arapların kardeşlerindendir. Arap erkek bir tane fazladır. Böyle boya da vurmuş ki yakalayan kendine elə bilsin, tabi aynı soy aynı kuşlardır. Bakayım bu dişi miydi? Ben belki denememişim kuşları, bırakmamışım. Bir tane hazır kuş var işlerinde. Yakalayan uçurabileceği güzel bir kuş var. O da herhalde budur. Abi budur. Böyle çok bomba, çok güzel kuşlarımız var. Belki de bu sinekli dişiydi yani. Ben bana söylemiş, ben yine öyle unutuyorum. Şimdi o sinekli dişiyi de deneyeceğim. Bu da bellidir mesela dediğim gibi çoğu uçmuş kuşlardır. Yine öyle bir çakmaklı, öyle bir mavimiz var. Bunlar Mardin'in tarihi eser kuşlarıdır. Mardin'de hangi abilerin kuşları zamanında getirdiğini de ben biliyorum. Ama gerek yoktur. Biz zaten kuşları tanıyoruz, biliyoruz. Bülent abi de çok değerli bir insandır. Oyun kuşu hastasıdır. Prof bir adamdır, prof. Prof bir adamdır. Kuşları da maşallah çok güzeldir. Biz bugün pazara bu kuşlarımızı bilerek böyle ayırdık. Sinekli budur, bence bu da hazır. Evet.
Allah Allah.
Dışarıda vurmayabilir. O kuş hazırdır. Ki sinekli demişti, onun üzerinde sinek de vardır. Yine aynı kuşlardan yine öyle devam edelim. Elə maviyle Arap. Beyler vallahi yakalayan, şimdi bak Facebook'a girin. Bu videoyu izleyenlere şu anda tavsiyemdir. Zeki Neyiş yazın. Videolarına girin. Taşlamacı Bülent abi yazın. Bir bakın. Bu maviler de maşallah çok güzeldirler. Efsane kuşlar bu akşam mezata çıkacaklar. Şimdi bizim müdür beyin kuşlarından böyle pamuk, böyle güzel, öyle harika kuşlar vardır ki biz bunların bebeleri vardı. Biz bebeleri vardı diye mezata çıkartmadık. Mardin'den getirdiğimiz müdür hocanın kuşlarıdır. Ya kuş bir pamuktur, pamuk. Böyle bir tüy kuşlarda zor olur.
Yavruları dün bir arkadaşımız geldi götürdü. Bu takım bunlar da bu akşama özel yine mezatımıza çıkacak. Yakalayan abi kardeşlerim, bu müdürün kuşlarını da kimse yabana atmasın.
Son bir takımdır.
Son bir takım kuşu kalmış müdürün, efsanedir. Çok güzel bir takımdır. Yakalayan abi kardeşlerim bir xeyrini görsünler diyeyim. Bu takım göğümüz. Ben bunları mezata çıkartmıştım. Herhalde kör oldular, bu kuşu öyle görmediler. Hele bak abi, kuşa bak. Hani benazar olsun, Allah ısrar etsin, böyle bir takım oyumuz var. Biraz erkeğimiz elə tüydedir. Kendini belki o kadar öyle göstermeyin. Maşallah, Allah ısrar etsin. Böyle çok çok böyle bomba bir takımdır. Hemen geçelim buraya. Bu bozlar var. Şimdi biz bu bozlara kesin bir şey konuşmuyor. Zamanında biz de vermiştik oraya. Kesin onlardır, onlar değil bilmiyorum. Ama onlardır diye biliyorum. Bu kuşlar çok güzeldir. İkisi de sökük. Dişi hazırdır. Erkek yatıktır. Böyle bomba bir takımdır. Yakalayan abi kardeşlerim öyle bir filmi görsünler diye yine dişimiz sökük. Hazır bir dişidir. Kendine güvenen, yeri olan bu dişiyi uçurabilir.
Keşke perdeleri çekseydim.
İnanın. İnanın. İnanın çok güzeldir. Hazır kuşlarımız var. Akşama öyle hazırlık yapmışız. Bu yazıktır.
Erkek damızlık, dişi hazır.
Erkek damızlıktır. Hemen yine öyle gelelim. Bülent abinin böyle meşhur kuşlarına yine gökbenekliğimize, erkeğimize yine öyle boya vurmuşuz.
Bu mavi de hazır olmasın baba.
Bunlar böyle boya vurmuş. Bana diyor bunlar yazıktır.
He.
Kendine besle. Bunlar anaçtır. Yazıktır. Kendi kuşlarına gir. Ben o ferciyle o bir tane büyük bir dişisi var.
Eski.
Yumurta ferci olmuş. O takımı ayırsam yeterdir. Sonuçta birbirlerinin nesilleridir. En büyük anaç da o ferc olandır. Bunlar da böyle çok muazzamdır. Böyle Haliyan abi kardeşlerim meşhur taşlamacı Bülent abime ait efsane bir takımdır. Efsane. Yine bozlarımızla gelen böyle bir alamız, bir çakmaklığımız var. Beyler ala erkek yaşı büyüktür. Yine uçar oynar böyle bir erkektir maşallah. Böyle de çok da güzeldir. İlk sefer.
Maşallah.
Dar geliyor kuşlara burası.
Bu da biraz yatık kalmış. Yine şekerli uçurabilecekleri böyle meşhur kuşlardır. Bugün çıkacak kuşları yakalayan abi kardeşlerim elə bir xeyrini görsünler. Yine elə gəliyəm uçan kuşlara. Ha, bu erkek 6-7 aydır yatıktır. İsteyen buna idman verebilir. Kuş metrajlı, çok güzel elə bir takım, elə Mardin'dir. Efsane bir takımdır. Yakalayan abi kardeşlerim elə kene kuşun iyisini yakalasınlar. Gördün mü şimdi elə taklası belə bir farklıdır, elə bir serttir. Elə bir güzeldir. Kadife gibi dişidir. Buyurun abi. Yakalayan kendine iyi kuş uçurmak isteyenler yakalasınlar. Maşallah. Maşallah. 41 kere maşallah. Gelağın yine elə bozla şekerilere, bunlar da şekeriyle bozlardan gelen olan kuşlardır. Akşam tanıtımlarını yapacağız. Efsane, efsane kuş isteyenlere gelsin, şöyle bu beyazları göster. Bak abi, elə dünya kuş görsün. Dünya bugünkü mezatını takip etsin. Biz efsanelerin peşindeyiz. Efsane olan kuşları getirmeye devam edeceğiz. Takipte kalın. Takipte kalın. İyi kuşlar yakalayacaktır. Yine elə hemen buraya gelelim. Yine dişimiz İngiltere'de uçan kuşların birebir kardeşleridir. Birebir kardeşleridir. Ayağında markası da mevcuttur. Dişilerimiz fazladır. Dişi daha önce yine bunu da vermiş olduğumuz arkadaşımızın kumasinden getirmişiz. Gaya kuşlarımız akraba olsun. Tek damar tek soy olsun. Yakalayanlar onlar da böyle metrajlı kuş yakalasınlar. İsteyen bunlar gençtir. Beyazlarımızı da dişi uçurabilirler. Erkek büyüktür. Dişimiz gençtir. Uçurabilirler. Yine aynı şekilde. Yine aynı şekilde. Yine dişi. Yine uçan İngiltere'dekilerin kardeşidir. Erkek yine bizim kendi kuşumuzdur. Böyle bıyıklı bir erkektir. Bunları da dişi de bıyıklıdır. Bunları da biz elə yan yana bıraktık. Dişi yine İngiltere'den uçan beyazların kardeşidir. Erkek de bizim kendi kuşlarımızdandır. Böyle yakalayan süper bir takım yakalasın. İsteyen dişiyi de kendine uçursun.
Abi akşama daha hala sürpriz kuşlarımız var. Bu akşam tüm eş dostu bekleriz. Akşamki mezatımızı abi takipte kalın, kaçırmayın. Akşam ola, hayır ola. Akşamleyin YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın abi.